Isırgan otunun faydaları ve kullanım alanları. Isırgan otu nedir? Isırgan otu, ısırgangiller familyasına ait, çok yıllık otsu bir bitkidir. Türkiye, Avrupa, Asya ve Afrika'da yaygın olarak yetişir. Yaz aylarında çiçek açan bu bitkinin yaprakları, yakıcı tüyler içerdiği için doğrudan temas edildiğinde ciltte tahriş oluşturabilir. İçeriğinde flavonoidler, fenolik bileşikler, steroller, terpenoidler, yağ asitleri ve antioksidanlar bulunur. Geleneksel tıpta antiinflamatuar, antimikrobiyal, sindirimi destekleyici ve bağışıklık sistemini güçlendirici özellikleriyle bilinir. Nasıl tüketilir? Isırgan otu çiğ veya pişmiş olarak tüketilebilir. Çay olarak demlenebilir. Salatalara taze olarak eklenebilir. Sebzelerle sote edilerek tüketilebilir. Tablet veya kapsül formunda kullanılabilir. Çiğ tüketmeden önce haşlanması veya suda bekletilmesi önerilir. Çay olarak tüketileceği zaman taze veya kuru yapraklar sıcak suda demlenmelidir. Isırgan otunun faydaları. İnflamasyonu azaltır. Antiinflamatuar bileşenler içerdiğinden eklem iltihabı, artrit ve gut gibi hastalıkların semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Kan şekerini düzenler. İnsülin direncini azaltarak kan şekerini dengelemeye destek olabilir. Tip iki diyabet üzerinde olumlu etkileri olduğu gözlemlenmiştir. Sindirim sistemini destekler. Bağırsak hareketlerini düzenleyerek mide bulantısı, hazımsızlık gibi sindirim problemlerini hafifletebilir. İdrar yolları ve böbrek sağlığını korur. İdrar söktürücü etkisi sayesinde böbrek taşlarını önleyebilir ve idrar yolu enfeksiyonlarını tedavi etmeye yardımcı olabilir. Antioksidan etkiye sahiptir. Serbest radikalleri nötralize ederek hücre hasarını önleyebilir ve bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Cilt sağlığını destekler. A ve C vitamini ile beta-karoten içerdiğinden ciltteki iltihapları hafifletebilir ve akne oluşumunu önleyebilir. Saç dökülmesini önleyebilir. Saç sağlığını destekleyen mineraller içerdiğinden saç köklerini güçlendirebilir ve saç dökülmesini azaltabilir. Isırgan otu çayı nedir ve faydaları nelerdir? Isırgan otu çayı, taze veya kuru yapraklarının sıcak suda demlenmesiyle elde edilir. Düzenli tüketildiğinde sindirim sistemini düzenleyebilir. Bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Cilt enfeksiyonlarını önleyebilir. İdrar yolu enfeksiyonlarının tedavisine destek olabilir. Günlük tüketim. Doktor önerisiyle günde iki üç bardak içilebilir. Uzun süreli veya aşırı tüketim bazı yan etkilere yol açabilir. Isırgan otu çayı nasıl hazırlanır? Malzemeler: bir iki çay kaşığı kuru veya üç dört yaprak taze ısırgan otu, iki su bardağı su, bal, limon veya zencefil, isteğe bağlı. Yapılışı: Suyu kaynatın ve ocaktan alın. Isırgan otunu ekleyin. beş on dakika demlenmesini bekleyin. Süzerek tüketin. İsteğe bağlı olarak tatlandırıcı ekleyebilirsiniz. Isırgan otunun yan etkileri var mı? Aşırı tüketimi veya bazı sağlık durumlarında dikkatli olunması gereken bir bitkidir. Alerjik reaksiyonlar.
Ciltte kızarıklık, kaşıntı, şişlik görülebilir. Kan sulandırıcı etki. Kanama riskini artırabilir. Düşük kan şekeri. Şeker hastaları dikkatli tüketmelidir. Diüretik etkisi. Fazla tüketildiğinde vücutta su kaybına yol açabilir. Kimler dikkatli kullanmalıdır? Hamileler ve emziren anneler. Kanama riskini artırabileceğinden doktora danışılmalıdır. Böbrek veya kalp hastaları. Diüretik etkisi nedeniyle su ve elektrolit kaybı yaratabilir. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar. Pıhtılaşmayı etkileyebileceğinden doktora danışılmalıdır. Isırgan otu ile temas edilirse ne olur? Bitkinin yapraklarındaki yakıcı tüyler ciltte kaşıntı, kızarıklık ve şişlik oluşturabilir. Isırgan otu toplarken eldiven kullanılması önerilir. Temas sonrası kaşıntıyı hafifletmek için soğuk su veya sirke uygulanabilir. Sonuç: Isırgan otu, bağışıklık sistemini güçlendiren, sindirimi destekleyen ve cilt sağlığını koruyan doğal bir bitkidir. Çay, yemek veya takviye formunda tüketilebilir. Ancak aşırı tüketimi yan etkilere neden olabilir. Özellikle hamileler, kronik hastalıkları olanlar ve ilaç kullananlar doktorlarına danışarak tüketmelidir. Siz ısırgan otunu nasıl kullanıyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşabilirsiniz.